Merhaba, ben Fati Film. Tanımayanlara kendimi takdim edeyim. Minecraft isimli oyuna ilk defa başlıyorum. Yani önceden biraz oynadım. Az bilgim var ama ustası değilim. Şimdi bu hayatta kalma modu. Gece olunca saldırılar gelecektir. Onun için gece olmadan bir an önce kendime bir ev yapmalıyım. Yani evden ziyade sığınabilecek bir sığınak yapmalıyım. İlk etapta bunu yapmalıyım arkadaşlar. İlk bölüm belki biraz kısa olacak ama ilk bölümde sığınak yapıp kendimi korumalıyım. Onun için ne yapıyorum? Elimdeki kürekle şu anda bunları topluyorum. Bu çimenleri. Bunlarla, bu bloklarla kendime bir ev gibi bir şey yapacağım. Böylece hem orada gelişeceğim hem de gece saldırılarına karşı kendimi savunmuş olacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle şu alanı biraz açalım da. Bunu şimdi kendimi savunmak için yapıyorum. Gece olacak ya, gece olduğu zaman savunabileceğim, saklanabileceğim bir yer olsun diye. Yoksa bunun hiçbir önemi yok. Daha sonra güzel ev yaparım kendime, barınak yaparım. Madenler bulurum, yer altına inerim. Şimdi şuraya şöyle bir duvar. Yeterli bu kadar. Bu tavuğu avlamam gerekiyor arkadaşlar. Heh, avladım, aldım etini, sonra yerim. Bu arada hava kararmaya başladı. Ağaçlar neredeymiş? Hiç ağaç da yok ya. Ağaç var da şu tarafta. Buradaki ağacı hallettim. Bakın buraya şey yaptım. Bir ev yaptım. Şunu tam bitireyim de şöyle. Tamam. Buradan içeri şunu açıp girerim. Şimdilik dursun bu. Ben gideyim. Bak şu tepede bir ağaç var. Şurada da ağaç var. Şuradaki ağacı alsam buraya yukarı yüzerek gelmem gerekir ya. Sıkıntı işte, bakın burada ağaç olmaması büyük sıkıntı. Artık yüzerek değil de şuradan tırmanarak gelirim. Heh, bu ağacı da alayım ki. Aşağısı da mağara, görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın ne kadar korkunç değil mi? Şuraya bir düşsem var ya, canavarlar yer beni ya. Şimdi hemen şu ağaçları toplayacağım. Ne oldu, geliyorlar mı? Ses duydum ha. Canavar sesi duydum. Şimdi bakalım bir dakika. Ha. Ağaçları aldım. Evime geri döneyim. Evim evim güzel evim. Şimdi şuraya su akıyor değil mi? O suyu şuradan bir keseyim ben. Böylece kendime de yol yaparım. Şöyle yapayım. Şuraya çıkayım. Buradan böyle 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 evime giderim. Çünkü hava kararıyor. Ağaç da lazım ama Nasıl bulacak? Ağacı nasıl bu? Uzakta ağaçlar. O zaman ne yapalım? Hemen ben şu evime geleyim. Şu karşıdaki ağacı da alayım. Sonra evimin içinde çalışırım. Bir sandık yaparım. Malzemelerimi oraya koyarım. Şimdi bana kürek de lazım. Kürek de yapacağım. Bir sürü şey yapacağım. Hepsi için ağaç lazım arkadaşlar. Oh oh. Buradan karşıya yol yapayım ben. Bir tane ağaç içinde değmez ki. Yani şurada da var. Koş bakalım koş. Gece olacağı, gece olmadan, şu canavarlar ortaya çıkmadan bir ağaç daha buldum. Onu da halledeyim ya. Yalnız bu arada arkadaşlar çok büyük bir alan. Evimi de kaybedebilirim ha. Evimin yerini de kaybetmemem lazım. Sonuçta ben usta değilim, bir acemiyim oyunda. Evet, şimdi bu ağaç baksanıza bayağı da ağacı var ha. Odunu var. Evet arkadaşlar, ağacın hepsini aldım. Şimdi evime geri dönmeliyim. Evim şu tarafta. Şurada bakın delik var ya, bu delikten evimin yönünü anlayabilirim. Yağmur başladı bu arada. Gece oluyor, hava da karardı. Canavarlar gelmeden bir an önce evime gitmeliyim. Daha sonra kömür bulmalıyım ki gece karanlığında evime ışık yapayım, ışık takabileyim. Evimi buldum. Kömür de aslında şu ileride ha. Kömürü de hallederim ben şimdi. Şuradan aşağı, ah, şuradan aşağı ineyim. Şimdi bakın şu kapımı bir açayım. Şu evime gireyim. Şu kapıyı bir şöyle yapayım da canavar falan gelirse şey yaparım. Tamamen kapatırım. Şimdi arkadaşlar hemen bir E'ye basalım. Bir masa yapalım. Şunları alalım. Şimdi şunlardan şuraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane koyayım. Bu burada dursun. Şunlardan kalaslardan yapalım. 24 tane kalas. 4 kere 6 24. Şimdi bunları alıp 1, 2, 3, 4 tane koyduğun zaman bu çok önemli. Bir tane eşya yapma masası aldım. Şimdi hemen bu masamı bir yere koyayım. Şöyle kenarlara bir yere. Şuraya koyayım. Şimdi önce sopa yapmamız lazım. Sopa. Evet, buna bastık mı direkt çıktı zaten. Bu sopalardan 20 tane yeter şimdilik. Sonra kazma lazım. Tahta kazma. Bundan da bir tane alalım. Tahta kullanmayacağım. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar şu çiçekleri miçekleri bunları atacağız sonra. Bunlar bana lazım değil. Tohumlar, fidanlar, bunlarla şimdi uğraşmayacağım. Şu çiğ tavuk, bunu pişireceğiz. Toprak dursun burada. Şimdi dışarı çıktım. Gidiyorum. Bu yağmurda mecburum. Ah, at gelmiş buraya. Güzel atacağım. Çekil canım atım benim. Şimdi gideceğim, orada gördüğüm kömürleri alacağım. Bakın. O ne la? Elma şekeri mi? Elma gördüm. Elma şekeri değil ama elma bu. Bunu yeriz acıkınca. Şimdi arkadaşlar bu mağaraya düşersem ooo, ben oraya nasıl giderim? Yolunu biliyorum aslında nasıl giderim. Heh.
Şöyle şunun üstüne ineyim. Evet, şimdi şuraya da yapayım ki aşağı düşmeyeyim. Şimdi arkadaşlar şöyle de yapayım ki kömürlerim aşağı düşmesin. Dur, bunu yanlış yaptık. Kömürleri alacağım ya, onun için yapıyorum burayı arkadaşlar. Bakın, böylece rahat bir şekilde bu alana girebileceğim. Kömürlerim de aşağıya düşmeyecek. Kendimi sağlama almış oldum. Şimdi hemen kazmamı çıkarayım, bu kömürü bir alayım. Oh, kömür gel buraya. Öbür kömürü de alayım. Kömür deyip geçmeyin ha. Kömür bana çok gerekli. 2 tane kömür alıverdim. Başka kömür var mı acaba? Şöyle birkaç tane açalım da varsa alalım. Yoksa da ne yapalım? 2 tane 2 tanedir diyeceğiz. Işık yapar bize, faydalı olur. En azından önümüzü görmemizi sağlar arkadaşlar. Şu an hiç kömür çıkmadı. Başka kömür yok. Ama taşlarım oldu. Bu taşlarla da taş kazmalar yapabilirim. Bu arada karnım acıkmış, bir elma yiyeyim. Oh, yarası bana. Bir tane elmam vardı, gitti. Olsun, sağlık olsun. Şimdi şöyle yapalım. Bunun üstüne çıkalım. Evet, buradan da şöyle yapayım. Hop, yol yaptım kendime. Buradan böyle evime doğru gidebilirim arkadaşlar. Şimdi evime gideceğim. Çalışma masamda çalışıp ışık yapacağım. Işık. Işık için çubuklarım da var. Ha, şuradan girelim. Şimdi şu kapıyı bir tane kapatalım. Çalışma masama geldim. Işık nerede? Bakalım burada, ha, gözüküyor. Bakın, meşaleymiş adı. Basalım buna. 2 kömür, 2 sopa diyor. Zaten başka da oluyor mu? Bakayım, bunu alalım. Bir 4 tane daha. O iyi iyi. 8 tane yaptım. Kömürlerim gitti ama meşalem oldu arkadaşlar. Şimdi artık ben bu kapıyı kapatabilirim. Şimdi kapıyı şununla bir kapatalım. Heh, karanlık oldu. Evet, ama şimdi aydınlanacak. Bakın. Hop hop. Bu şekilde böyle içerisini apaydınlık yaparız ve burada çalışırım. Artık korkmama gerek yok. Saldırılar gelse bile ne olacak? Burada aşağı doğru inip kendime yeni madenler bulacağım ve gelişeceğim. Ok yapacağım, kılıç yapacağım, demir kıyafetler yapacağım. Ama ne zaman? Bir sonraki bölümde. Onun için şimdilik alasmaldık. Kendinize iyi bakın. Ben Fati Film. Beni takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.